Tarih 2009 Haziran ayını gösteriyordu. Muhsin Yazıcıoğlu şehit edilmişti ve tam 3 ay olmuştu. O zamanın Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'a çok önemli şeyler anlatacağını söyleyen 4 adam ziyarete geldi. Erdoğan odasına buyur etti. Gelenler devletin milli kanadını temsil eden önemli insanlardı. Bunların kimini görürsünüz ama kimini göremezsiniz bile. Erdoğan'a anlatacakları çok önemli şeyler vardı. İşte bu 4 adamın 2009'da Erdoğan'a anlattığı şeyler Türkiye'nin tarihini değiştirdi. Ne mi anlattılar? Fethullahçı yapı hakkında konuştular. Bu yapının ne amaçla kurulduğunu, tam olarak nerelerde kullanıldığını, yapılanmanın son hedefini, dünyadaki tüm şer odaklarıyla bağlantılarını detaylarıyla anlattılar. Fethullahçı yapı hakkında normal bildiğimiz şeyler dışında çok detaylı ve hayretlere düşüren şeyler anlattılar. Anlattıklarının içinde en önemli şeylerden biri de şuydu. Fethullahçı yapı ABD güdümünde kurulduğu günden beri amaçlarını sağlam bir şekilde yerine getirdi. Amerika ve derin küresel güçler uzun vadeli plan yaptıklarını anlattılar. FETÖ'nün Komünist Rusya'nın çökmesiyle İslam dünyasının yeniden dizayn için kurulmuş çok büyük planların çok büyük bir yapısı olduğunu anlattılar. Türkiye tamamen devlet ve askeri olarak Fethullahçı yapıya teslim edilecekti. Türkiye'nin sahibi olan Fethullahçı yapı ile tüm İslam dünyasındaki Müslümanlar dönüştürülecek ve Amerika'ya ve en önemlisi ismini bile bilmediğimiz küresel şer odaklarının istediği hale sokulacaktı. Bunun için Fethullahçı yapı tüm İslam ülkelerinde de Amerika desteğiyle yapılandırıldı. Türkiye'de dahil birçok Müslüman ülkeyi ele geçirmek üzere olduğunu anlattılar. Erdoğan'ı da bunun bir parçası olarak kullanacaklarını kullanıldığını söylediler. FETÖ Türkiye'de 5 sene sonra egemenliğini ilan edecek. Buna engel olabilecek 4 adam var. Türkiye'de bunu gerçekleştirmek için önlerinde 4 adamı engel olarak görüyorlar. Muhsin Yazıcıoğlu, Necmettin Erbakan, Devlet Bahçeli ve Recep Tayyip Erdoğan. Necmettin Erbakan'ın sağlık durumu iyi değildi. Çok kısa bir süre sonra 2011'de vefat edecekti. Onu hasta olduğu için engel olmaktan çıkardılar. Geriye Recep Tayyip Erdoğan, Bahçeli ve Muhsin Yazıcıoğlu kaldığını anlattılar. Daha sonra önce Muhsin Yazıcıoğlu'nu öldürüp sonra sıranın çepeçevre kuşattıkları Erdoğan'a geldiğini söylediler.
Onlar bunu anlatırken Muhsin Yazıcıoğlu şüpheli helikopter kazasında öleli 3 ay olmuştu bile. Sıra gerçekten de Erdoğan'a gelmişti. Erdoğan da bir şekilde tasfiye edildikten sonra ülkeye el koyacaklardı. Muhsin Yazıcıoğlu suikastini de Erdoğan'ın üzerine atacaklardı. Planları önce Muhsin Yazıcıoğlu engelini ortadan kaldırıp sonra Erdoğan'ı da tasfiye etmekti. Şu vereceğim kodu unutmayın. FETÖ her türlü tutuklamayı, suikastı, dolandırıcılığı yapıyor. Suç Erdoğan'a kalıyordu. Çünkü hükümette Erdoğan vardı. FETÖ bir anda bir hocayı veya bir futbol takımının başkanını tutuklatıyor. Suç Erdoğan'a kalıyordu. Amaçları diğer cemaatleri, futbol takımı ve benzerleri toplulukları Erdoğan'a düşman edip tasfiyesini kolaylaştırmaktı. Muhsin Yazıcıoğlu suikasti de böyle bir vakaydı. Balyoz, Ergenekon ve 28 Şubat darbesi soruşturmaları gerçek ve iyi niyetli bir olaydı. Gerçekten de birçok kirli ve darbe yanlısı bir grup asker vardı. Fakat Fethullahçı yapılanma işin suyunu çıkarmıştı. Erdoğan'ı ziyarete gelen 4 adam, Erdoğan'a acilen milli adamların olduğu bir milli karargah kurmasını söyleyerek gelecek saldırılar için savunma ve saldırı stratejileri üretmelerini söyledi. FETÖ ile mücadele edebilecek başka kimsenin olmadığını biliyorlardı. Bu bahsettiğimiz milli karargah, FETÖ'den gelecek saldırılara karşı savunma çalışmalarını, malzemelerini hazırladılar. Arkadaşlar, bu söyleyeceğimi bir kenara not edin. FETÖ dediğimiz yapılanma Erdoğan ve AK Parti'den 10 kat güçlü bir yapılanmadır. Bu savaşta Erdoğan'ın çoktan yenilmesi lazımdı. FETÖ 10 kat daha güçlü olmasına karşı Erdoğan bu işin içinden nasıl çıktı? El cevap. Bahsettiğimiz Milli Karargah'ın 2009 ve öncesinden bu yana başlattığı hazırlıklı çalışma ile Erdoğan bu işin içinden zor çıktı. Milli Karargah her türlü hazırlığı yapmıştı. Strateji çizilmişti. FETÖ ve üst aklı da tüm hazırlıkları yapmıştı. Milli Karargah ve hazırlığı olmasaydı savaş boyutları çok farklı olacaktı. Milli Karargah'ta alanında uzman kişiler ve tecrübeli insanlar vardı. Bir ekip olarak çok iyi çalıştılar ve çalışmaktalar. FETÖ yapılanması 2013'ten beri Milli Karargah'ın yerini öğrenmek için elinden geleni yaptı. Sadece Erdoğan'ı indirmekle bu işin olmayacağını biliyorlardı. FETÖ başta Avrupa devletleri ve Amerika'daki kirli lobilerden aldığı destekle Erdoğan şahsında tüm Türkiye'ye saldırıyordu. Fakat Milli Karargah'ın ürettiği savunma mekanizması saldırılarını boşa çıkarıyordu.
15 Temmuz darbesinde milli karargahı bulup yok etmek için her saldırıyı yaptılar. Ele geçirip birkaç kişiyi zorla konuşturduklarını hiçbir gazete yazmadı. Amaç milli karargahı ele geçirip yok etmekti. Fakat işe bakın ki sonunda Erdoğan onların inlerinin çoğuna çöktü. 17 Aralık ve 15 Temmuz darbelerinde Muhsin Yazıcıoğlu'nun adamları devletin derin dehlizlerinde ciddi direniş gösterdiler. Fark etmediniz. Üst akıl adına FETÖ tarafından partiler ele geçirilip dizayn ediliyordu. Bunun için partilerdeki samimi liderler tasfiye edilip uzun zamandır partilere yerleştirilen adamların partiye hakim olmaları sağlanacaktı. Sonunda küresel odakların korkunç planı tam olarak devreye girecekti. Milli ve direnişçi adamların hepsi tasfiye edilecekti. 2011'de Erbakan Hoca'nın vefatıyla uzun uğraşlar sonunda gerçekleştirilemeyen Erbakan'sız Milli Görüş Planı başarıya ulaştırıldı. Partinin şu an Erbakan ile bir alakası yok ve derin odağa uymayan herkes partiden şutlanıyor. Fatih Erbakan da dahil. 17-25 Aralık ile Erdoğan'sız AK Parti planını devreye soktular. Fethullah Gülen'in sadık adamı Mustafa Yeşil'in dediği gibi Erdoğan ya akıl hastanesine yatırılacak ya da intihar ettirilecekti. Sonra parti tamamen ABD, ABC ekibin hakimiyetine geçecekti. Başaramadılar, bitti mi? Hayır. FETÖ, Devlet Bahçeli'siz MHP planını 15 senedir bir türlü gerçekleştiremedi. MHP kaset komploları ile saldırdılar. Bahçeli'yi istifaya zorladılar. En son Meral ile ele geçirmeyi denediler. Oyun bozuldu, tutmadı. Muhsin Yazıcıoğlu'suz BBP planını kısmen uyguladılar. Fakat partiye tam egemen olmakta zorluk çekiyorlar. Deniz Baykal'ın kasetle tasfiye edilip yerine Kılıçdaroğlu'nun getirmesiyle Atatürk'süz CHP planı tas tamam devreye sokuldu. Partinin Atatürk'le alakası bile yok. FETÖ ve Amerika lobileri partiye hakim. Solcular bilmeli ki CHP'yi FETÖ'den kurtaracak tek adam var: Erdoğan. Ve ByLock tutuklamaları. Güldürmeyin beni. ByLock da nedir? Neyse, anlatacaklarımı iyi dinleyin. FETÖ yapılanması CIA tarafından dizayn edilerek büyütülmüş çok amaçlı bir yapıdır. Profesyonel şekilde programlanmış bir aygıttır FETÖ. FETÖ'yü bir cemaat mantığıyla değil, örgüt mantığıyla değerlendirmeniz gerekir. En sonunda FETÖ'nün artık dünya genelinde yapmadığı iş kalmamıştır. Küresel güçler dünya genelinde işlerini rahat yapmak için sağlam örgütler ve kullanışlı araçları fabrikalarında üretmekten çekinmezler. FETÖ bunlardan biridir. Büyük yatırımlarla kuruldu.
FETÖ elmas kaçakçılığı, darbe, sahte belge, altın, kaçırma çıkarma, hukuksuzluk ve aklınıza gelecek daha birçok illegal işleri yapmıştır. Kiralık bir örgüt haline gelmiştir. Parayı basan tüm ülkelerin işini görüyordu. Birçok ülkede kurduğu okullarda zenginlerin ve milletvekillerinin çocuklarını okullara alıyor. Bunları yetiştirip devleti küresel odaklar adına ele geçiriyordu. Bu da iş yapmasını kolaylaştırıyordu. İletişim ağlarının en önemlisi hala ByLock olduğunu sanıyorsunuz değil mi? Lütfen dikkatli dinleyin. ByLock, FETÖ'nün 3. sınıf ekibinin kullandığı basit bir ağdır. ByLock tutuklamaları önemlidir fakat gözünüzde fazla büyütmeyin. Peki FETÖ'nün 1. ve 2. sınıf üst kadro ekibi nereden hangi ağla bağlantı kuruyorlar? 1. sınıf yani üst kadro şu an devletin bile tespit edemediği orijinal, çözülmesi zor CIA tarafından FETÖ'ye sunulmuş bir ağdan haberleşiyorlar. CIA bu ağı dünyada kullandığı sayılı örgütlerin 1. sınıf beyin kadrosu için üretmiştir. Devletin bunlara ulaşması çok zordur. Ulaşsa da konuşmaları, planları okuması imkansızdır. FETÖ'nün 2. sınıf ekibi Deep Web üzerinden haberleşiyor. 2. sınıf ekibin başında bulunan kişi dışında diğerleri 1. sınıftakileri tanımaz. 1. sınıfa 2007'den beri özel törenle 100 kişi alınmaya başlandı. 3. sınıf ekibe gelince onlar ByLock kullanıcılarıdır. Devlet bunlara tam olarak çöktü. Fakat 1. ve 2. sınıf ekibin kimi yurt dışında, kimi partilerin ve kurumların içinde yüksek kripto olarak yaşamaya devam ediyor. Türkiye'deki Alman, Vatikan ve Amerikan vakıf ve konsolosluklarında yapılabilecek yeni darbelerin planlarında yer alıyorlar. Hala sapasağlam aktifler. Bunlar kendilerini kaybetmiş insanlardır. Güdülmekten haz alır hale getirilmişlerdir. FETÖ yapılanması her türlü tehlikeye karşı önlem almış bir yapılanmadır. Bu paralel yapının her türlü tehlikeye karşı kendisine hizmet edecek kopyası olan paralelin de paraleli olan yapılanmasından henüz haberiniz yok. FETÖ yok olma durumuna karşı iki tane yedek cemaat kurdurmuştur. Bundan haberiniz bile yok. Vakıf olarak çalışırlar. Bunlar sanki hiç FETÖ'cü değil gibidirler. Bunları 1997'de Fethullah bizzat kendi kurdurmuştur. Etrafındaki iki kişiden başka kimse bilmez. Haşhaşilerin lideri Hasan Sabbah bunu akledememişti ama Fethullah bunu akletti. Bir nevi yedek cemaat olan bu yapılanma paralelin de paralelidir. Soruyorsunuz neden şu bürokrata, şu hakime, şu savcıya dokunulmuyor? FETÖ'cü olduğu kesin. Niye, neden? Şu an devletin tespit ettiği, bildiği 750 FETÖ'cüye hiçbir şey yapılmıyor. Ne tutuklanıyor, ne hapse atılıyor. Çünkü devlet onların görüştüğü, konuştuğu kişilerden yola çıkarak FETÖ'nün diğer bağlantılarını ve adamlarını çözmek istiyor. Çözüyor da.
FETÖ operasyonunun bir kolu Vatikan'a, bir kolu Fransa ve Almanya'daki Mason localarına kadar uzandı. CIA ve sabatayizme uzanan kolu anlatmıyorum bile. Operasyonlar burada kilitlendi. Meseleyi bebek oyuncağı sananlar aptallar. Ağzını gere gere konuşan sersemler. İyi bilin, bu iş çocuk oyuncağı değil. Şimdi vereceğim bilgiyi çerçeveletip duvarınıza asın dostlar. Altın vuruşu yapıp bitirelim. 1800'lerde Lale Devri ile başlayıp Tanzimat'la devam eden süreçte Avrupa'ya teknik öğrenmesi için gönderdiğimiz öğrencilerin kafaları batılaşıp geri geldiler. Zeki öğrencilerimizin ilk zihinsel kaybını burada verdik. Abdülhamid'i deviren İttihatçılar eğitime, medya ve teşkilat hayatına etkin oldular. Bununla beraber zihinsel kayıplar daha da arttı. Osmanlı yıkıldı ve 1923'te Batıcı grup yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti'ne tamamen egemen oldu. Ve ele geçirdikleri eğitim sisteminde katı şekilde seküler nesil, batıcı yetiştirdiler. Neslin en büyük zihin kaybını bu süreçte verdik. Fakat Müslüman Anadolu halkının çocukları henüz sağlam kalmıştı. İşte o en akıllı çocuklarımızı da FETÖ eliyle ele geçirdiler. Bu yediğimiz en büyük operasyondu. İşte bu tüyler ürpertici bir olaydı. İngiliz aklı 4 süreçte de etkindi. Emperyal kuşatma devam ediyor. Son kale Türkiye'ye büyük saldırı yapıyorlar. Türkiye'yi tamamen etkisiz hale getirip coğrafyayı tamamen teslim almaya yönelik büyük planlarını anlattım. Uygulamaya geçireceklerdi. Bitmeyen savaşın bitmeyen hikayesi bu. Savaşmadan ölmek yok. Onlar kuşatacak, biz de yaracağız. Allah'ım bizlere yardımcı ol. Lanetlere karşı bizlere zafer ver.